Peygamber Efendimiz vefat edince cenazesini kim yıkamıştır?
Onu şey yıkamıştır. Bilal-i Habeş yıkamıştır.
Oğlu yıkar.
Oğlu.
Yani.
Hayatta mıydı?
Sahabesi yıkar.
Sahabelerden kim ama?
Bilal.
Hazreti Bilal yıkamış olabilir diyorsunuz. Başka?
Başka. Hamza yıkayabilir.
Hazreti Hamza.
Evet.
Sahabelerden biri yıkamıştır.
Evet.
Sen 32 farz bilmeyip, tamam mı, gusül abdestini bilmeyip cenabet gezenlere bunu öğretin, bırakın.
Hazreti Ali Efendi.
Hazreti Ali yıkamıştır değil mi?
Evet. Hazreti Ali Efendi.
Hazreti Ali Efendimiz Salman'da suyunu koydu.
Salman suyunu
Hazreti Ali Efendimiz yıkadı.
Evet.
Salman'da Peygamber Efendimiz o yıkadı zaten.
Biliyor.
Başka onu başka kimse yok.
Evet, bir de
Cenazesini Hazreti Ali efendim Akil bin Ebi Talip, Hazreti Ali, Akil bin Ebi Talip o da olması lazım. Efendim birkaç kişi daha vardı. Hazreti Abbas He, Hazreti Abbas.
vardır. O da var.
Aynen.
Peki cenazesinde ne yaşanmıştır Peygamber Efendimizin?
Orada Ensar bir araya geliyor. Peygamberden sonra kim gelecek başa diyerek, yani çünkü dağılmaması gerekiyor ümmetin efendim, fitneye fesada düçar olmaması gerekiyor. O yüzden Ensar Beni Saide yurdunda bir araya geliyorlar halife seçmek için.
Evet.
Efendim o ara bunu Hazreti Ömer haber alıyor. Haber geliyor. Efendim oradan Hazreti Ömer Hazreti Ebubekir'i alarak Beni Saide yurduna gidiyor ve orada konuşmaların neticesinde Hazreti Ebubekir halife olarak seçiliyor.
Evet.
Hı hı.
Cenazesi de bir gün sonraya kalıyor değil mi?
Tabii. Tabii.
Salı gününe bir gün sonra.
Son gün herkes cenazesi teker teker kılınıyor namaz. Toplu halde değil.
Evet.
Sahabe tek tek girerek hane-i saadete teker teker kılarak cenaze namazını o şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Dar-ı Beka'ya şey yapıyorlar. Gönderiyorlar.
Ölmeden önce de Hazreti Ali'ye bir vasiyet oluyor değil mi? Cenazemi sen yıka diye.
Öyle bir yani rivayetler var, evet.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Cenazesi Hazreti Ali Efendimiz yıkadı. Ve Hafezi de suyunu koydu. Fezi radıyallahu anhu.
Evet.
Koydu. Cenazesini yıkadı. Bakmadı, baksaydı gözleri ama olurdu. Kim baksaydı Efendimiz'e gözleri ama olurdu. Kör olurdu.
Nurlar içindeydi Tertemiz bir cenazesi vardı.
Bak, bak, bak.
Resulullah'ın.
Sağ olun.
Evet.
Teşekkür.
Ölmeden de vasiyet etmiştir değil mi? Sen yıka cenazemi diye.
Evet. Öyle dedi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.